4. yüzyıldan öncesine dayanıyor.
Hangi yıllar kullanabilir bu büyü?
İkinci yıl ve üstü.
Oh, şükürler olsun.
Sonunda ya.
Efendim bir şeyler oluyor efendim.
Darbe oluyor.
Ne der öğrenci?
Bakayım mı?
Lütfen sınıftan çıkmayalım.
Baksanıza efendim.
Lütfen sınıftan çıkmayalım.
Efendim dışarıda sesler geliyor. Korkuyoruz.
Ya bir bilgi öğrenecektik.
Halk panik altında.
Oldu ya.
Arkadaşlar sıkıntı yok. Burada ben varım.
Arkadaşlar.
Ben varken sana mı
Dışarıda bir şeyler oluyor.
Quiz'e Victor kalkacak. Ona göre.
Bana o yer.
Arkadaşlar ben ölürsem hepinizi çok seviyorum. Bunu asla unutmayın.
Ben seni sevmedim.
Gel o zaman gitmeden seni bir öpeyim.
En güvenli yer. En güvenli yer.
Samar gel.
Ölürsem beni unutmayın. Ölürsem beni unutmayın.
Gel alnına öpeceğim bir tane.
Sınıf en güvenli yer şu an.
Lanet kullanma izni.
Kın kın kın.
Efendim, efendim biz hiçbir şey bilmiyoruz. Nereye girmeliyiz?
Küçük öğrenciler sınıfta dursun.
Efendim ben de
Efendim quiz ne olacak?
Evan bunlarla ilgilenebilir misin?
İçeriye geçin.
İlgileneyim.
İçeriye geçin. Efendim rahatsız etmeyin.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Samar.
Açamam, açamam.
One Pass, One Pass ne?
Arkadaşlar okulumuzu korumak istiyor muyuz?
Evet.
O zaman isyana karşı geliyor muyuz?
Evet.
O zaman bu kapıdaki herkesi geçiyor muyuz?
Hayır.
Evet.
İçeriye girmeyelim bence.
Gördünüz mü?
Arkadaşlar kapıya gelin, yaklaşın. Şu okulu savunacağım diyenler kimler? Okulu savunacağım.
Biz
Bildiğiniz en güçlü büyüne. Bildiğiniz en güçlü büyüne.
Rictus Sempra, Shield
Şey, Durun.
Speedy.
Dinleyin.
O zaman susun. O Susun.
Bir dakika durun.
Oturun.
Bir dakika bombayı atıyorum.
Oturun.
Bombayı atıyorum. Bizim bildiğimiz hiçbir büyü yok.
Bak,
benim var.
O yüzden zaten burada
var bak.
Ama
Aç, aç. Ölmeye bu kadar meraklı mısınız öğrenciler?
Evet.
Biz akılın yoluyuz.
Efendim. bence Bunların hepsine ben
Hazır mısın? Bu şimdi bu tarafa gitti ya.
Bağlı Burada ya.
O kapı boş.
Kaçamazsın işte.
Kaçsak ne yapacağız? Gel şuraya gel gel. gel.
Yok, Onu uygularsam kaçamıyorum.
Kaçsak ne yapacağız? Salak büyü mü biliyorsun?
Bak hala o büyüyü atıyorsunuz. Siz hangi büyüleri biliyorsunuz da okulu savunacaksınız?
Havada kedavra.
Efendim
Efendim bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika söyleyin.
efendim, Çok ciddi ben bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim. Parmağım havada efendim.
Evet.
Benim bunlardan bir tanesi beni bir vurdu. Kapıyı tutarken bir vurdu beni.
Hı?
Benim bir canım sağlığım kötü durumda benim.
Ne?
Yani.
Öğrenciler size göre bir dakika. Size göre gerçekten güçlü bir büyücü olmam halinde korkuyorum bu durumdan. Gerçekten korkunç bir durum.
Efendim, Shield Penetration var.
Efendim,
Sen Shield Penetration'la okulu savunamazsın işte öğrenci.
Teşekkür ederim.
Ben onları
Victor, teşekkür ederim.
Bir şey diyeceğim. Efendim burada kılıç kalkan bir şey yok mu? Hep böyle sihirle konuşuyoruz ama. Kılıç atalım.
Ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum.
Şimdi efendim ben bir şey daha sorabilir miyim? Son.
Sor.
Biz quiz olmayacağız mı?
Ya o quiz olsak ya bir.
Ha, şey yapalım, şey yapalım.
Tamam, oturalım.
Eğlence büyüsünü öğrenip birbirimize yapalım onu.
Tam eğlence büyüsü öğreteceğim size.
Hayır, eğlence büyüsüyle birlikte gidelim. Vuralım, eğlendirelim oğlum.
Wintify'ya devam edelim efendim.
Evet,
Notların sonuna kaldım.